Resulullah Aleyhisselam'dan bize nakledilen ve içeriği gerçekten çok etkileyici olan birçok dua var, istiğfar cümleleri var. Peygamber Aleyhisselam'dan bize nakledilen bütün istiğfar cümleleri içerisinde en etkileyicilerinden birisi zaten isim olarak da Seyyidü'l İstiğfar diye isimlendirilmiş. Yani bütün istiğfar cümleleri Allah'tan bağışlanma dileyen cümleler içerisinde en etkileyici olanlarından bir tanesi bu. Seyyidü'l İstiğfar. Bu isimle her yerde bulunabilecek olan bir metin var elimizde. Hem İmam Buhari'nin kitabında hem Ebu Davud'un kitabında bulabileceğiniz çok sağlam bir rivayet. Cümleler çok etkileyici, çok güzel, üzerinde durmak gerekiyor ama cümleleri hızlıca bir hatırlayalım. Allahümme ente Rabbi, Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Halakteni, beni sen yarattın. Ve ene ala ahdike ve vaadike mesadatu. Ben senin ahdin ve vaadine, yani sana olan sözüme, sana verdiğim hem iman sözüne hem itaat sözüne mesadatu, gücüm yettiği kadar bağlıyım. Gücüm yettiği kadar üzerinde duruyorum bu işin. Eûzu bike min şerri ma sanatu. Yaptığım şeylerin, kötü şeylerin şerrinden sana sığınıyorum. Ebu leke bi nimetike aleyye. Senin bana verdiğin nimetlerinin farkındayım. İtiraf ediyorum. Ve ebu bi zembi, günahımın da farkındayım ve günahımı da itiraf ediyorum. Fafirli, benim günahımı bağışla. Fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Çünkü günahları senden başka affedebilecek hiç kimse yoktur. Şimdi içerik olarak bakın çok çarpıcı bir cümleler bütünü görüyoruz. Peygamber Aleyhisselam'dan bu rivayet nakledilirken şöyle de bir ekle gelir. Resulullah Aleyhisselam der ki kim bu cümlelere, bu Seyyidül İstiğfar'da geçen içeriğe gerçekten inanarak bunu sabahleyin söylerse akşama kadar vefat ettiğinde iman üzere ölür, mümin olarak ölür ve cennete gider. Kim akşam okursa sabaha kadar vefat ederse mümin olarak vefat eder ve cennete gider. Böyle bir müjde de var. Şimdi bunun üzerinde birkaç şey konuşmamız gerekiyor. Birincisi şu, bence en önemlisi bu. Efendim, sadece bir takım cümleleri lafzen tekrar etmek kişinin cennete girmesini sağlayıcı bir sebep olabilir mi? Sebeplerden bir sebep olabilir ama insanın cennete girmesini sağlayacak tek sebep olmaz. Sadece bu cümleyi söyledi diye kimse cennetlik falan olmaz.
Resulullah Aleyhisselam'ın sözünü doğru anlamak lazım. Resulullah Aleyhisselam sözünde ne diyor? Kim bunlara kesinlikle inanarak söylerse, yani cümlenin içeriğine, metnin içeriğine Peygamber Aleyhisselam işaret ediyor. Yani ne yapacaksın? Allah'ın senin Rabbin olduğuna, ondan başka ilah olmadığına, seni onun yarattığına, sana verilen bütün nimetlerin ondan geldiğine, senin ona itaat etmekle görevli olduğuna ve hatalarını ancak onun bağışlayabileceğine kesinlikle inanacaksın. Bu konuda bir iman zaafı olmayacak. Zaten böyle bir imanınız varsa öldüğü zaman kişi mümin olarak ölecektir. Çok net, açık. Bu cümleyi tekrarladığı için mümin olarak ölmez. Bu cümlelerin içeriğine inandığı için mümin olarak ölür. Buradaki ince meseleyi kaçırmayalım. Bu çok önemli. İkincisi şu. Orada geçen mesadatu ifadesi, yani gücüm yettiği kadar ifadesi bizim için çok çarpıcı bir ders içerir. O ders şudur. Gücüm yettiği kadar Allah'ım senin ahdine ve vaadine bağlıyım. Bu cümle içerisinde mesela şu yoktur. Efendim, zina yapmaktan, cinayetten, içki içmekten, kumar oynamaktan, mesela namuslu birine iftira atarak evinin dağılmasına, yuvasının dağılmasına sebep olmaktan, sonra mesela ne olabilir? Namussuzluk yapmaktan, mesela kumar oynamaktan, mesela faiz geliriyle geçinmekten bahsetmiyor bu metin. Bu tür günahlar ortalama her Müslümanın kolaylıkla aslında kaçınabileceği, bunlara bulaşmadan yaşayabileceği günahlardır. Öyle değil mi? Yani zina etmeden yaşayan ve ölen çok sayıda Müslüman vardır. Müslüman kitlenin çok büyük bir kısmı Allah'a hamdolsun bu günaha bulaşmaz. İçki içmeden yaşayan ve ölen Müslümanların çok büyük bir kısmıdır. Kumar oynamadan yaşayan ve ölen, faiz gelirine bulaşmadan, faiz ödemek zorunda kalandan bahsetmiyorum. Faiz gelirine para yatırıp da oradan gelen gelirle geçinmeden yaşayan bir dünya Müslüman vardır. Diğer günahlar da öyle. Yani ayetlerde ve hadislerde açıkça büyük günah olarak tanımlanmış olan günahlar. Bu günahlardan bahsederken kişi, yani gücüm yettiği kadar sakınıyorum. Düştüğüm zaman da bu tür günahların içerisinde ya ne yapayım işte kendimi koruyamadım. Böyle bir cümle kurulmaz. Yani bir kişi zinadan işte elimden geldiği kadar kaçınıyorum da işte bazen kendimi tutamıyorum da zina yapıyorum diyemez. Bu cümle bunu içermez. Bir kişi ya içki içmekten kaçınıyorum, kaçınıyorum da işte bazen kendimi tutamıyorum, içki içiyorum. Öyle denilmez. Bu tür günahların, bu cümlelerin sadece bu hadiste değil, buna benzer bütün hadislerin, müjde veren hadislerin, Allah'ın kolayca günahları bağışlayacağını bildiren rivayetlerin kapsamında bu tür günahlar yoktur. Bunlardan her bir Müslüman kaçınacak.
O konu çok nettir. Çünkü bunlar kaçınılması mümkün olan günahlardır. Bir de emirler kısmı var. Yani mesela ya ben gücüm yettiği kadar namaz kılıyorum. İşte sabah namazları yok, kendimi çok harekete geçiremiyorum, motivasyon sağlayamıyorum. Ben işte günde 3'te 4'te yetiniyorum. Böyle bir cümle kurulamaz. Ben Ramazan orucunun tamamına güç yetiremiyorum da işte Ramazan orucunda bazen tutuyorum, bazen tutmuyorum. Böyle bir cümle kurulamaz. Yani açıkça farz kılınan konularda kişinin doğrudan kendisinde özel bir özür durumu yoksa bu hadisteki ve buna benzer hadislerdeki gücünün yettiği kadar kısmına girmez bunlar. Bunları yapmakla yükümlüdür her Müslüman açık farzlar konusunda. Peki gücüm yettiği kadar dediğimiz şey nedir? Gücümüz yettiği kadar dediğimiz konular hemen hemen her insanın beşeri zayıflıkları sebebiyle düşebileceği konulardır. Mesela biz çok şey biliyoruz. Ne demek çok şey biliyoruz? Mesela insan ilişkilerinin Müslümanca düzenlenmesi, insan ilişkilerinde Müslüman ahlakının içeriğiyle ilgili çok şey öğrendik. Yani eşinize nasıl davranacağınız, annenize babanıza nasıl davranacağınız, çocuklarınıza nasıl davranacağınız, arkadaşlarınıza nasıl olacağınız, yabancılara nasıl davranacağınız birçok bilgi sahibiyiz. Peki bu bilgilerinize her zaman uymanız mümkün olabiliyor mu? Olmuyor. Bazen beşeri bir zaaf hali oluyor. Mesela böyle kafanızın dumanlı olduğu, öfkeli olduğu bir zaman oluyor ve mesela gülümsemeyi unutuyorsunuz. Normalde gülümsemenin aslında güzel bir ahlak davranışı olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Evinize girerken gülümsemeniz gerekiyor canım yani. Bir Müslümanla karşılaştığınız zaman ya da insanlarla muhatap olduğunuzda güler yüzlü olmak gerekiyor. Bunu Peygamber Efendimizin sünneti olduğunu öğrendik mi? Evet öğrendik. Ama bazen işte kendi iç dünyamızdaki fırtınalardan dolayı altından kalkamıyoruz. Altından kalkamadığımız zamanlarda da bunu bir kenara yazalım, buna geri döneceğiz. İşte o zaman bunun bir hata olduğunun farkında olmamız gerekiyor. Buna benzer şeyler. Sadece gülümsemek için bakmayın yani bunu. Yani mesela diyelim ki ziyaretleşmeler gerekiyor. Sıla-i Rahim çok önemli bir konudur ama Sıla-i Rahim'in ne zaman, nasıl, kime, hangi miktarda yapılacağı ile ilgili formüller yoktur. Akrabayı arayıp sormak gerekiyordur. Ama bunun uygulaması kısmında ister istemez beşeri şartlarınız devreye girer. Bazen ihmalkarlığınızdan, bazen imkan bulamayışınızdan, bazen birine kızgınlığınızdan veya kırgınlığınızdan ihmalleriniz olur mu? Evet olur. Olduğu zamanlar kendimizi mazur ve kendimizi masum mu göreceğiz? Hayır. İşte bu hadisler bunu ifade ediyor. Bazı şeyler var. Çocuklarıma efendim o gün normalde yapmamam gereken şekilde davranmışımdır. Ya oluyor işte bazı zamanlarda böyle şeyler. Bunu da hesaba katmayı verelim demiyoruz.
İşte böyle zamanlarda diyorum ki Allah'ım ben sakınılması gereken açık net haramlardan kaçınıyorum. Ben yerine getirilmesi gereken açık net farzları yerine getiriyorum. Bunun dışındaki konularda beşeri zayıflıklarımdan dolayı bazen sorunlarım oluyor. Bunların da sorun olduğunun farkındayım. Geldik alttaki cümleye, çok çarpıcı bir cümle. Diyor ki Ebu leke bi nimetike aleyye ve ebu bi zenbi. Allah'ım senin bana verdiğin her nimetin farkındayım. Ve günahımın da farkındayım. Bunu itiraf ediyorum. Şimdi bu cümleyi söyleyeceksin ve günahının ne olduğunu bilmeyeceksin. O zaman bu cümlenin içeriğiyle aranda bir tutarsızlık olur. O yüzden diyorum ya, bu cümleleri söylerken içeriği bilmek gerekiyor. Sadece cümlenin lafzını tekrar edip durmak kimseyi cennetlik etmez. Resulullah Aleyhisselam bize 4-5 cümlelik bir metini ezberleyin. Bu 5 cümlelik metni sabah söyleyin cennete gidin, akşam söyleyin cennete gidin demiyor ki. Elimizde koskoca bir din külliyatı var. Binlerce hadisten, binlerce ayetten oluşan bu din külliyatı var. Bunların her biriyle yükümlüyüz. Ne diyor burada bakın, nimetin farkında olacaksın ki itiraf edeceksin. Yani Allah'ın sana çocuklar vermiş olması nimettir. Allah'ın sana arkadaş vermiş olması nimettir. Allah'ın sana öğrenciler vermiş olması, öğretmen vermiş olması, Allah'ın sana sağlık vermiş olması, Allah'ın sana efendim geçimini sağlayabileceğin kadar bir kazanç kapısı vermiş olması, annenle babanla hala görüşebiliyor olman, eşinin olması, bütün bunlar nimettir. Sen de bu nimetin farkında mısın bakalım? Önce bir fark et. Diyelim ki o gün eşinle, çocuklarına ya da arkadaşlarına bir sorun yaşadın. Diyeceksin ki kendi içinden, Allah'ım aslında eşimin bir nimet olduğunun farkındayım. Allah'ım çocuğumun aslında bir nimet olduğunun farkındayım. Benim dinleyicilerimin bir nimet olduğunun farkındayım. Ya da birisi diyecek ki bize bu konuyu anlatan bir adamın var olmasının bir nimet olduğunun farkındayım. Ama bir gevşeklik yaptım yani. Bugün iyi anlatmadım veya anlatmam gereken bir şeyi anlatmadım. Bugün onlarla ilgilenmedim yeteri kadar. Bugün aslında onun özel bir günüydü, hatırlamam ve ona bir hediye götürmem gerekiyordu ama yaptım bir ihmalkarlık. Bakın nimetin farkında olacaksınız ve günahınızın farkında olacaksınız. Nimetini itiraf ediyorum, günahını itiraf ediyorum. Bu cümleyi tekrarlayan bir kişi aslında aklına hiçbir günahı gelmiyorsa, haşa bu ne demektir yani? Allah'ım aslında benim günahım yok ama beni bağışla demek midir bu yani? Bu çok saçma sapan bir cümle olur. Hatalarımızın farkında olacağız. Hatalarımızı temize çıkarmayacağız. Bunları düzeltmeye çalışacağız gücümüz yettiği kadar, ama bileceğiz ki beşeri zayıflıklarımızdan dolayı her zaman istediğimiz şekilde başarılı olamıyoruz. İşte bu durumda Allah'tan bağışlanma diliyoruz. Allah'ın da bizi bu tür beşeri zayıflıklarımızdan dolayı genel halimizin düzgünlüğüne bakarak bağışlamasını umuyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.